Oklarımızda yelek olarak tımarlanmış ceylan derisini kullanırız ki rüzgar menzilini şaşırtmasın isteriz. Lakin bu oklarda bilmediğimiz bir kuşun tüyü kullanılmıştır.
Sen ne söylemek istersin Ertuğrul Bey?
Sulhümüze kasteden alçaklar değil kayı, Türkmen bile değillerdir.
Sen hangi cesaretle hainin bizim içimizde olduğunu ima edersin Ertuğrul Bey?
Bu okun temrini Türk usulü değil, Bizans usulü dövülmüştür. Cihanın gördüğü en iyi okçularımız temreni böyle dövselerdi, İslam'la müşerref olmak değil, diğer kavimlerin kölesi olmaktan kurtulamazdık komutan Vasilius. Şimdi bu topraklarda, bu sofrada oturuyor olmazdık. Evet, bir hain varsa o haini kendi içinizde arayasınız komutan Vasilius. Bilesiniz ki Süleyman Şahoğlu Ertuğrul da o haini bulup gebertmeden rahat durmayacaktır.
Er geç bu hainleri bulup cezalarını vermek benim vazifemdir. Fakat şunu bilin ki kızımın hayatını kurtaran imparatorumuzun sulh isteği için gözünü kırpmadan cenklere giren bu yiğit beyin gayri benim gözümde kıymeti büyüktür. Basilius, Tanrı şahidimdir. Ben yaşadıkça bu dostluğu daim kılmak için her şeyi yapacağım.
Umarım Ertuğrul Bey de sizin bu dostluğunuzun ne büyük bir şeref olduğunu iyi bilir.
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul ve obası iz sürdü, yol aldı, cenk etti ve bu topraklara ayak bastı. Bu oba yoldaşlık nedir, kardeşlik nedir iyi bilir. Kadir bilir, kıymet bilir. Dostumuza dost, düşmanımıza düşmanız. Karacahisar Tekfur'u soframıza geldi, dostluğunu ilan etti. Biline ki bundan gayrı dostunuz dostum, düşmanınız düşmanımdır. Aramızdaki bu dostluğumuz baki kalsın deyu, Karacahisar ahalisinin hana olan tüm borcunu sildim. Ve Süleyman Şah oğlu Ertuğrul der ki, hainler için yaşasın cehennem.